Merhaba, ben Akif Durdu. RACLAB, Robotik Otomasyon Kontrol Araştırma Geliştirme Laboratuvarı Yöneticisi ve aynı zamanda Robotik ve Otomasyon Topluluğu danışmanıyım. iki bin on dört yılında Robotik Otomasyon Kontrol Araştırma Geliştirme Laboratuvarı yani RACLAB'ı kurduk. Burada robotik, otomasyon ve kontrol konularında araştırma geliştirmeler yapmak istedik. Daha sonra iki bin on altı yılında öğrenci arkadaşlarımızla beraber Robotik ve Otomasyon Topluluğunu kurduk ve çeşitli yarışmalara katıldık. Bu yarışmalarda aldığımız dereceler devam etmekte. Ee, özellikle insansız hava araçları yarışmalarında iki bin on yedi yılında TÜBİTAK Uluslararası İnsansız Hava Araçları Yarışması'nda ikinci olduk. Ertesi yıl yine TÜBİTAK e, İnsansız Hava Araçları yarışmalarına katıldık. Orada ikinci ve üçüncü olduk ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenmekte olan insansız hava araçları yarışmalarına katıldık. Orada da önemli bir tecrübe elde ettik ilk yıl. Ertesi yıl tekrar katıldığımız yarışmada altmış takım arasında on birinci olduk. Bu önemli bir tecrübeydi. Özellikle insansız hava araçları kategorisinde otonom teknolojilerin geliştirilmesinde çok önemli görevleri içeren bir yarışma olduğu için biz de bu görevleri gerçek zamanlı olarak yaparak arkadaşlarımızla kendimizi ve laboratuvarımızı geliştirdik.
Merhaba, ben Hasan Oğuz. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ee, üniversitemize bağlı Robotik ve Otomasyon Topluluğu kurucu başkanıyım. Bu topluluk içerisinde insansız hava araçları bölümünde çalışmaktayım. İnsansız hava araçları içerisinde e, pilotluk ve otonom yazılımlarda görev almaktayım. Robotik ve Otomasyon Topluluğu olarak Uluslararası TÜBİTAK İnsansız Hava Aracı Yarışması'na iki bin on yediden beri katılmaktayız. Bu yıllarda ikincilik, bir sonraki yıl ikincilik ve üçüncülük ve üçüncü yılımızda da birincilik dereceleri elde ettik. Bu yarışmalara katılımımızı sürdürürken Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenmekte olan Ağustos yarışmasına da katılım gösterdik. İlk senemizde çok güzel tecrübeler elde edip ikinci senemizde altmış beş uluslararası takım arasında görev sıralamasında on bir, genel sıralamada on üçüncülük dereceleri elde ettik.
Merhaba, ben Cansel Boynukara, Konya Teknik Üniversitesi Robotik ve Otomasyon Topluluğu'nda başkanlık görevini yürütmekteyim. Topluluk olarak Teknofest iki bin yirmi bir kapsamında düzenlenen on farklı kategoride on dört takım ile finale kalmış bulunmaktayız. Çalışmalarımızı RACLAB bünyesinde ve Doçent Doktor Akif Durdu danışmanlığında yürütmekteyiz. Elde edilen birikim ve tecrübeler ile birlikte topluluk üyelerimiz kendilerini geliştirmeye ve ilerlemeye devam etmektedir.
Merhabalar, ben Talha Gülgün. RACLAB Kapsül Nova ekibinin takım kaptanıyım. Teknofest İnsansız Sualtı Sistemleri Yarışması ve uluslararası alandaki diğer yarışmalarda ülkemizi ve üniversitemizi temsil etmek amacıyla insansız sualtı sistemleri geliştirerek milli teknoloji hamlesine katkıda bulunmayı misyon edinmiş bir ekibiz. Üretmiş olduğumuz sualtı aracı, su içerisinde yüksek hareket kabiliyetine sahip, oluşabilecek dış etkenler karşısında kendi dengesini koruyabilen ve üzerine eklenebilecek robot kol sayesinde çeşitli görevleri yerine getirebilen bir yapıdadır. Ekibimize ait bir diğer proje ise S T M tabanlı insansız sualtı aracı kontrol kartı projesidir. Projemiz TÜBİTAK tarafından da desteklenmiş olup yarışmada final aşamasına geçmeye hak kazanmıştır.
Merhabalar, ben Mustafa Yasin Akmaz. Konya Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. RACLAB topluluğunda RACLAB Zigun Robotaksi Binek Otonom Araç takımı üyesiyim. Ayrıca RACLAB topluluğunda genel sekreterlik görevini de başarıyla yürütmekteyim. Bu yıl Teknofest iki bin yirmi bir yarışmasında Robotaksi Binek Otonom Araç yarışmasına katılmaktayız. Yarışma için istenen görevleri yerine getirecek algoritmaları tamamen kendimiz yazıyoruz. Örneğin otonom sürüş algoritması, şerit takibi, park algoritması gibi. Bu algoritmalar tamamen takımımızca ekip çalışmasıyla birlikte yazılmaktadır. Doçent Doktor Akif Durdu hocamız sayesinde ilerlememize devam ediyoruz.
Herkese merhaba, ben Yasin Türkmenoğlu, RACLAB Inspire ekibinin takım kaptanıyım. Bu yıl Teknofest'te İnsanlık Yarını Teknoloji Yarışması Engelli Dostu kategorisinde katılıyoruz. RACLAB Inspire takımı olarak vücut hareketleriyle İHA kontrolü projemizi geliştirdik. Amacımız hareket kısıtlaması olan fiziksel veya zihinsel engelli bireylere yardımcı olmaktır. Projemizle birlikte bu bireylerin vücut hareketleriyle İHA kontrolü yapabilmelerini ve anlık olarak kamera görüntüsünü izleyebilmelerini sağlıyoruz.
Merhaba, ben Muhammed Humam Arıcı. Yaklaşık üç yıldır robotik ve otomasyon topluluğun üyesiyim. Bu süreç içerisinde döner ve sabit kanat İHA kategorilerindeki yarışmalara katılım gösterdim. Bu sene ise Nova İnsansız Su Altı, otonom ve görüntü işleme üzerinde çalışmaktayım.
Merhaba, ben İbrahim Abbasi. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. RACLAB Nova insansız sualtı aracın ekibinden görüntü işleme görevinden sorumluyum.
Merhabalar, ben Muhammed Halis Tekin. RACLAB Nova ekibinin bir üyesiyim. Takımda aracın elektronik kısmı üzerinde çalışmaktayım. Bunun yanı sıra elektronik kart tasarımı üzerinde çalışmalar yapmaktayız. Bir elektronik kart tasarımı yaptığımız projemiz TÜBİTAK yirmi iki kırk iki Üniversite Öğrencileri Araştırma Yarışması'nda finale kalmaya hak kazanmıştır.
Merhabalar, ben Kevser Düzyol. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Robotik ve Otomasyon Topluluğu'nda Aybars takımı bünyesinde görüntü işleme ile uğraşmaktayım. Robotik ve Otomasyon Topluluğu bünyesinde kendimizi yalnızca yarışmalara değil, ilerideki iş hayatında ekip çalışmalarına da hazırlamaktayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Karaaslan. RACLAB topluluğu bünyesi altında Teknofest Uluslararası İnsansız Hava Araçları Yarışması, Teknofest Savaşan İHA Yarışması ve Teknofest Akıllı Ulaşım Yarışması alanlarında çalışma yapmaktayım. Aynı zamanda görüntü işlemi ile ilgili lisans ve lisans üzeri projelerde yer almaktayım.
Merhabalar, ben Emirhan Ayık. Teknofest Uluslararası İnsansız Hava Yarışması'nda RACLAB Aybars ekibinde gömülü sistem ve elektronik donanım kısmında görev almaktayım.
Merhaba, ben Gökhan Öztürk. RACLAB Aybars İHA takımı takım kaptanıyım. Yaklaşık üç yıldır insansız hava araçları üzerine çalışmalar gerçekleştirmekteyiz. iki bin on dokuz yılında Uluslararası İnsansız Hava Araçları Yarışması'nda döner kanat kategorisinde e, performans birinciliği elde etmiş tecrübe sahibi ekibiz. Yarışma dışında yerlilik kapsamında uçuş kontrol kartı tasarım ve yazılımı, e, fırçasız D C motor tasarım ve yazılımı, yer kontrol istasyonu tasarım ve yazılımı üzerinde çalışmalar gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca mekanik olarak da kendi yerli şasemizi ve üretim montajımızı kendimiz yapmaktayız. Bu sene de aynı kararlılıkla yarışmalarımıza hazırlanmaktayız.
Merhaba, ben Cemil Elçin. Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. RACLAB Orion Sürüya takımında görev almaktayım.
Merhaba, ben İrfan Samur. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. RACLAB Orion takımının takım kaptanlığını üstlenmekteyim. RACLAB Orion takımı Teknofest Sürüha yarışmasında bu sene finalist olarak devam etmektedir. İlk önce sanal ortam üzerinde simülasyonda algoritmalarımızı geliştirip ardından gerçek hayata, gerçek İHA'larda uygulamaları gerçekleştirmekteyiz.
Merhabalar, ben Furkan Altunay. RACLAB Griffin Savaşan İHA takımının takım kaptanıyım. E, RACLAB topluluğunda insansız hava araçları üzerinde aerodinamik tasarım ve C F D analizi üzerine çalışmaktayım. İnsansız hava araçlarımızın tasarımı özgün olarak ve görev odaklı olarak tasarlanmaktadır. Atölyelerimizde kompozit üretim yapılmaktadır.
Merhabalar, ben Samet Cömert. RACLAB Merkür takımının takım kaptanıyım. Aynı zamanda aviyonik ve otonom sistemler üzerine çalışmaktayım. TÜBİTAK İnsansız Hava Araçları Yarışması'na hazırlanmaktayız. Takımdaki üçüncü yılımız olup tecrübe takımlar arasında yer almaktayız.